Sivas tanıtım günleri İstanbul Yenikapı'da yapılıyor. Dört gün boyunca İstanbul'daydı Sivas. Bugün üçüncü günü, yarın pazar dördüncü günü saat yirmi bire kadar Sivaslılar gelip Evet sevgili dostlar, bugün İstanbul'da Yenikapı'dayız. Sivas tanıtım günleri düzenleniyor. Büyük ilgi var, yoğun ilgi var. Sizler için Sivas tanıtım günlerini gezdik. Yöresel ürünlerine, lezzetlerine, tadına baktık. Gelin birlikte Sivas tanıtım günlerini izleyelim arkadaşlar.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü burada bir milletin kurtuluşunu hazırlayan kararlar verildiği yeri
Hatay'daymış.
Şu Sivas'ın dağları
Şu Sivas'ın dağları Buyurun efendim, buyurun, buyurun. üç yüz lira efendim.
Buyurun, Zara'dan, Zara'dan, Tatar'ın yeri, buyurun. Tatar'ın yeri, buyurun. Ekmek yemeye gitti oraya, tezgah var ya. Ya bir oraya gidiyor, bir buraya geliyor. Tatar! Oradan yandan yamula yamula gitmişsin. Yok. Şimdi çıktı.
Tulum peyniri.
Şurayı çek. Dutları mutları.
Şey, nerenin bunlar? Sivas'ın hangi ilçesi?
Bu Zara.
Sivas'ın hangi? Zara mı?
Zara, Zara. Zara dutları.
Zara'dan gelmiş, evet. Zara dutları.
Bak tadına da bakın. Zara'dan, Zara'dan buyurun.
Bu otlu peyniri mi?
Evet.
iki yüz lira kilosu arkadaşlar. Tereyağlar.
Vanlılar üç yüz elliye satıyor, biz iki yüze satıyoruz.
Evet, Suşehri Avşaroğlu yöresel ürünlerindeyiz.
Bunlar peşkudan, bunlar tereyağı kardeş, hakiki tereyağı. Öyle bizde bak kullanmış bu tereyağı yok.
Tereyağı.
Sütlerden imal ediliyor, buyurun.
Orijinal mi abi?
Aynısı, aynısı, aynısı abla. Tadına bak.
Orijinal mi abi?
Kesinlikle he, orijinal kardeş. Biz de memleketten geliyoruz, Sivas'ın. Biz İstanbul esnafı değiliz yani.
Yayık tereyağı dört yüz.
Her gün burada de, her gün burada değiliz biz. Hafta, senede bir gün buradayız.
Çeçin ne kadar?
Ne abla ne? Keçi iki yüz elli abla. Sivaslılar gününde gel, Giresunlar gününde gel. Hep, hep aynı adam buradadır.
Evet arkadaşlar, İstanbul Yenikapı'dayız. Sivas tanıtım günleri yöresel standlarındayız. Sivas özgü, Suşehri, Zara'dan gelen tereyağlar, ürünler, çeşit peynirleri, hepsi otlu peyniri, tereotlu peynir hepsi var arkadaşlar.
Evet, Sivaslılar İstanbul'da çok kalabalık olduğu için bugün çok yoğun bir ilgi var. Yarın buralarda adım atılmaz. Çok daha kalabalık olacaktır. Sivaslılar buraya bekliyoruz. Yenikapı etkinlik alanı dört gün sürecekti. Üç günü geride kalıyor bugünle birlikte. Yarın dördüncü günü ve son günü saat yirmi bire kadar gezilip görülebilir, alışveriş yapılabilir. Evet, balıyla birlikte getirmiş adam buraya. Ne peynir abi bu?
Basma peynir Sivas toprak gömüsüdür.
Basma peyniri. Sivas toprak basma peyniri arkadaşlar. Küp peynir olarak da geçiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, oldu ki bitti. Kartımızı verelim. Gönderme şansınız var mı? Şey yapabilirsiniz abi. Tuzsuz şu şekil var.
Buyurun. Tereyağı mı denettireyim abi?
Buyurun. Sucukların hepsi aynı olacak değil mi abla? Hesabı aynı yani. Tamam. Hangisi olduğu fark eder mi?
Allah adamı diriltir bu, biliyor musun? İki tane kangal.
Tereyağı peynir buyurun buyurun. Onlara göre daha yağlı abla.
Kendi yağı.
Evet. Çok güzel abla, tadına bakın.
Çok mu güzel? Neresinden yetişti Sivas'ın?
Suşehri abi.
Suşehri.
Koyulhisar Suşehri yöresel peynirler, yağları. Kuymaklık peynirimiz var, mıhlamalık.
Ne kadar bunlar?
Bunlar iki yüz lira, üç yüz liraya var. Buyurun tereyağı tulum, buyurun buyurun. Yardıma geldik.
Evet, Su şehrinden gelmiş arkadaşlar.
Buyurun buyurun buyurun, bedava buyurun.
Su şehrinden gelmiş. Dört gün boyunca buradaydılar. Bugün üçüncü günü. Evet arkadaşlar, Sivas tanıtım günleri bugün cumartesi çok kalabalık ve yoğun geçiyor. Sivaslılar büyük ilgi gösterdi Yenikapı'daki etkinliğe. Sivas'ın yöreselleri, Sivas döneri, Sivas köftesi, Sivas etli ekmeği hepsi sokak lezzetleriyle burada vatandaşlar büyük ilgi gösterdi.
Misafirlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz. Kültür buluşmaları adı altında. Alanı bizi tahsis eden çok değerli İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Burada temizlikçisinden güvenliğine kadar sesteki e, bütün görevli arkadaşlarıma kadar hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri burada gerçekten üç gündür iyi ağırlıyorlar. Biz de size az önce bir slide izledik, kısa bir slide. Öncelikle bir önceki dönem belediye başkanımız Murat Açılı